Merhaba, ben Doktor Burcu Saygan Karamürsel, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün kansere yol açan H P V tipleri nelerdir bundan bahsetmeye çalışacağım. H P V geniş bir virüs ailesi ve yüksek riskli ve düşük riskli olarak sınıflara ayırıyoruz. Düşük riskli olanlar daha çok siğillere yol açan tipler. Yüksek riskli olanlar ise en sık on altı, on sekiz ve otuz bir, otuz üç, otuz beş gibi ama başka tipler de var. Daha çok rahim ağzı hücrelere girerek gerek bu, bu hücrelerde bozulmaya yol açan ve sonra yıllar içerisinde de eğer kişinin bağışıklığı yeterince güçlü değilse rahim ağzı kanserine ya da vulva, vajina kanserine yol açabilen tiplerdir. Bu virüs vücuda girdikten sonra aslında ya da bulaştıktan sonra bir şekilde, ki genellikle cinsel yolla bulaşır. Eğer kişinin direnci yeterince güçlüyse zaten ilk bir yıl ya da iki yıl içerisinde vücuttan tamamen atılabilmektedir. Ama direnci güçlü değilse biraz önce bahsettiğim gibi hücre içerisine girerek hücre çekirdeğinde, hücrede bazı bozulmalara yol açar. Atipi dediğimiz değişikliklere yol açar ve bunlar da preinvaziv dediğimiz kanser öncesi lezyonlara yol açabilir. Bu hemen bir günde, iki günde, bir ayda olmaz. Genelde bu değişiklikler de yıllar içerisinde olur ve dolayısıyla yapacağımız taramalarda, testlerde hem H P V tarayarak hem de Pap smear dediğimiz rahim ağzı kanseri tarama testini yaparak çok basit bir şekilde sürüntü alarak aslında biz risk grubundaki hastaları belirleyebiliriz. Henüz kansere dönüşmeden önce yakalayabiliriz ve bu aşamada tedavi edebiliriz. Ee, ve, e, bu şekilde kansere dönüşmesini engelleyebiliriz. Ee, bu nedenle düzenli hiçbir şikayetiniz olmasa dahi yılda bir düzenli kontrol olmanız ve tabii ki H P V virüsüne karşı aşılanmanız ve prezervatif kullanmanız çok önem taşımaktadır. Ee, sorularınız varsa yorumlar kısmına alabiliriz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.